Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. 675 metrekare içinde ev var. Bir arsamıza geldik. Yan taraf yeşil alan. İki tane parsel yan tarafta çok büyük bir alan, yeşil alan, meşe ağacının olduğu yer. Burası da 675 metrekare içinde köyün en güzel tepesinde, en güzel yerinde Manyas Kuş Cenneti manzaralı. Bakın Manyas Kuş Cenneti çok güzel buradan görünüyor. Hemen ben kamerayı alayım. Ömer de size yerin durumunu ve konumunu size drone ile göstersin. Bakın bu ceviz ağacı dahi var içinde. Arsamızın içinde bu ceviz ağacımız var. 675 metrekare. Çok ideal, çok güzel. En havadar yerde. Manyas'ın en değerli mahallelerinden. Çünkü daha önce burası belediyelikti. Eski videolarımız var elimizde. Bütün jandarması, lisesi, efendim marketleri, lokantaları, her türlü düğün salonu dahil her şeyi var. Kuş cenneti havası almak istiyorsanız, temiz hava almak istiyorsanız, burada üfül üfül yaşamak istiyorsanız yeriniz burası. Çok güzel içinde bir tane kayısı ağacımız var. Dalları kırılacak. Ayva ağacımız var. Ceviz ağacımız var. Çok güzel bir tane bahçesi var. Bakın Kasım ayı geldi. Yerler bile yemyeşil duruyor. Şimdi Güzel yani bir bahçesi var. Evimiz de tadilatla da oturulabilecek şekilde. Çok güzel zeytinleri var bakın. Yani zeytinlerini yapmış, harman yapıyorlar şu anda. Buraya çok neden zeytin oluyor? Göl havası olduğu için, göl havası olduğu için burada zeytinimiz var. Burada şimdi hemen evimizin içine doğru girelim. Evimizin böyle bir girişi var. Bu şekilde 4 tane odamız. Bakın burada. Burası bir oda düşünün. Girişimiz burası. Buradan da yine hemen girişte burası da yine bir oda. İki tane penceresi var. Pencerelerimiz dışarı açılıyor. Dışarı açılan pencerelerimiz, hiç karanlık odası yok. Yerler tahta yapılmış ama güzel bir tadilat olabilir. Yine burada da yerler bakın ahşap ama duvarlar sağlam. Bakım gerekiyor. Burada da iç tarafta ebeveyn banyo gibi düşünmüş WC var ama tadilat gerekecek. Buradan şimdi arka tarafa doğru geçiyoruz. Burada yine bir odamız daha var. Mutfak buraya yapılabilir. Çok güzel buraya mutfak olabilir. Bakın buradan oturduğunuz yerden inanılmaz güzel. Bakın size göstermeye çalışıyorum ama drone çok rahat göreceksiniz. Buradan da bahçemize bakıyor. Arka tarafa da kadar da gidiyor yerimiz. Buradan bakın burada geniş burada bir tane odamız var dedik. Burayı size gösterdik. 90 metrekare civarında bir ev. Tadilat olacak şekilde bir ev. Şimdi dışarıdan bahçemizi size göstermek istiyorum. Burayı da bu şekilde çok güzel kapatılabilir yine. Evet sevgili dostlarımız, bahçemiz burası. Alt tarafta da bir tane daha parsel var. Oraya da ev yapılıyor. Yeni ev yapılıyor. Bakın. Burası da alt katta da bodrum niteliğinde. Taş temelli evler bunlar. Çok sağlam ki kalın duvarlar. Yani bu ev değerlendirilebilir. Bu kalın duvarlar bakın. İnanılmaz kalın duvarlarla yapılmış zamanında. Dışarıda da yine bir tuvaletimiz var. Burası yeşil alan. Hiç kapanmayacak. Önümüz hiç kapanmayacak. Burayı değerlendirmek istiyoruz. Kadastro parsel uygulamasından da Ender kardeş 3 uç noktalarına ulaşıldı diyor. Ömer, bir şey olur mu? Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız ise altta yazıyor. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza en derin selam ve saygılarımı sunuyorum.
Bizi izlemeye devam edin. Şehir gibi bir köy. Hem şehir hem köy hem mahalle. Manyas'a 5 dakika, Gönen'e 15 dakika, Bandırma'ya da 25 dakika, yarım saatte Bandırma'dasınız. Böyle de güzel bir lokasyonu var. Göle gitmek isterseniz de 5 dakikada da göldesiniz. Manyas Kuş Cenneti Gölü'ndesiniz. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.